Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Yarına da kalsa dahi kesilmeyen çok güzel yayla çorbası tarifini paylaşmak istiyorum. Dilerseniz gelin hep beraber yapalım. Bunun için yarım çay bardağından bir parmak eksik pirinci derince bir tencerenin içerisine ekleyelim. Ardından yaklaşık 5 su bardağı suyu da üzerine ekleyerek bir taşım kaynatalım. Orta ateşte. Kaynayıp çıkan suyu bir iki kere karıştıralım çünkü tencereye pirinçler yapışabilir. Yan tarafta da bir kabın içerisine 1 su bardağı dolusu yoğurt ve 2 yemek kaşığı dolusu unu çırpıcı ile güzelce homojen şeklinde unlar eriyip gidene kadar karıştıralım. O sırada pirinçli suyumuz da bir taşım fokurdayıp kaynayıp çıktıktan sonra orta ateşe alalım ve yaklaşık ara ara karıştırarak 3 kepçe sıcak pirinçli suyu ekleyelim. Bu sırada unlu yoğurtlu karışımımız temperlenmiş, yani ikisi aynı derecede sıcaklığı almış olur. Böylelikle yoğurdunuz kesilmez pişme aşamasında. Ardından iyice sıcaklayan yoğurtlu karışımımı tencerenin içerisine ekledim. Ve burası çok önemlidir. Tam 15 dakika tutarak orta ateşte devamlı çırpıcı ile karıştırdım. Bakın burada yoğurt taşmaya başlıyor. Kısık ateşe alırsanız daha kolay, rahatlıkla çırpabilirsiniz. Hiç elimden bırakmadan 15 dakika çırptım. Bakın çok güzel ipek gibi bir kıvam aldı. Tencereni kapattım, çorbanın altını ve ardından küçük bir cezvenin içerisine 1 yemek kaşığı dolusu tereyağla 1 yemek kaşığı zeytinyağı ve 2 çay kaşığı yaklaşık nane, yarım çay kaşık da varsa evinizde pul biber ekleyerek 30 saniye kavurmanız yetiyor. Ardından kavrulan tereyağlı karışımımızı yoğurtlu çorbamıza üzerine ekleyebilirsiniz. Bir taşım daha karıştırırsanız yağla yoğurtlu çorba birbirine homojen olur.
Fark ettiyseniz hiç tuz eklemedim. Çorbamız hazırdır. Servis yaparken bir çay kaşığı dolusu tuz eklerseniz yeterlidir. Çünkü yoğurtun içinde zaten tuz var. Pişme aşamasında lütfen tuz eklemeyin. Tuz yoğurtlu çorbayı kesebilir. İşte bu kadardır aslında. Çok kolay, hafif, ertesi güne kalsa dahi kesilmeyen güzel bir yayla çorbası oldu. Sadece püf noktası 15 dakika durmadan karıştırmanız lazımdır.